Evet arkadaşlar yeni bir nüsa haritamızda yanlış görmediniz Yunan takımının arasına düştüm. Bu nasıl bir otomatik eşleşme ya. Neyse girelim artık maça arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. Yunanlılar nasıl savaşıyormuş. Biz Türkler nasıl savaşıyormuşuz. Bir gösterelim oyunda. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Bir haftadır rahatsızım gribal enfeksiyondan ötürü. Sesim biraz boğuk çıkabilir ama ona rağmen bir şekilde size video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Anam o tarafı Science Center'ımıza atlayalım abi. Çakıl baba çakıl çakıl çakıl. Hmm. Şunların da sesini bir kısayım. Bu nedir ya huşur huşur. Arkadaş. Allah'ım ya Rabbim ya. Haydi oğlum. Ver oradan bir silah bana. Verir mi hiç? Vermez ha. Şurada bir pompalı var. Evet biri düştü. Kaçıyor. Evet. Nereye gidiyorsun bakalım? Gel babaya. Hop. Çat. Bir tane yedi. İkinci yemedi. Üçüncü yemedi. Ulan ne oğlum? Lan, what? Nereye gidiyorsun ne? Telaşındar bir şeyler anlatıyor ama anlamıyoruz. Seviyorlar mı, Sayıyorlar mı? Neyse. biri kaçıyor. Gel bakayım buraya. Hop.

Biraz fazla mı gaza geldik ya? Dur bakayım dur. Ben bu hızla Yunanistan'a kadar giderim. Ya aha, hadi bakalım. Aha bir var lan orada. Dur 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 kardeş freni patlamış kamyon gibiyim şu an gidiyorum hızımı kesmeyin dur hemen buradan şuradan bir otomatik çekelim çek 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 lan biri var Hemen fişekleri bas bas bas. Geldim geldim otomatiğe geçelim hemen. O ne le? O ne le? La bir mermi değmedi le. Sana bir pompalı atalım o zaman. Hemen şöyle gel bakayım gel. Hop! Evet. Αυτό σου λέω, έχει πληρώσει, έχει βάλει λεφτά για Bak biz bilmeyiz ha. leften ya. Biz Leple lefter olay, küçük andonya disi biliriz sadece? Oh, lan oğlum. Ha pardon tak. İyi ya. Rica etsene rica etsene. Dinofes. İyi. Ulan zorlama bir altına iyi. kaçıracağım. <laughs> bekle la burada bekle geliyorum. Ben. Seni Aa. bulacağım oğlum. Tamam. Ne kadar? 50 lira. Bunda diyor şey sıfır. Adamlar adada hala lutlanıyorlar ya. Lan ne seviyor bu adaları Yunanlılar ya. Gerçi a doğru denizi seviyor bunlar. Adaları değil de denizi seviyor bunlar. Neyse dur bir bakalım. Atak helikopterimizden atlayalım babacım. Atla <laughs> abi. Hemen şu bizi sırtına alıp yumruklayan kardeşi bir bulalım. Bir operasyon çekelim ona. Hemen şu tepeyi alalım babacım. Hemen alalım abi. Kısaca bir loot yapalım hemen hızlıca. Türkle uğraşmanın sonucunu bu Yunanlılara da gösterelim değil mi kardeşler? Haydi bakalım. Çekelim buradan hemen SKS var. Evet. 5.56'ları da alalım lazım olur belki. O 4x temiz çek. Hızlıca şuraya da bakıp bitiriyorum hemen. Ne var? İki seviyelik. Abi M4 mu o? Evet M4. Çek. Çok güzel. Çok güzel. İşimi görür. Hemen şuradan bakalım başka ne var? 5.56'ları toplayalım. Lazım olacak az sonra çek çek bir de levye alalım abi. Ne olur ne olmaz. Bizim düşmanlarımız çok kafalarına kafalarına vuralım değil mi levyeyle? Evet arkadaşlar, atağa geçiyorum artık. Hazır mıyız? Son olarak şu sandıktan bir şeyler çıkar bir bakalım. Aşağıda bizi vuran ismi zımbo muydu neydi bu? Bakalım başa. ne evet, Ne burada enter Evet, ne ne Gel bakalım. Zımbo Ceminye, oh, Hemen ipli. aşağı inelim. Aşağıda leveyi kafasına kafasına vuralım. Değil mi? Hak etti. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne kendi başınızın çaresine bakın la. Üç Yunan'sınız orada la. Tek başıma savaşıyorum la burada. Atak atak deyip kızdırmayın beni Biz ha. Çıkar şimdi oluyor. bombalarım sizi. Ama ilk önce şuradakinin çaresine bir bakayım. Geleceğim size de geleceğim. Gel bakayım buraya hop. Arkadaşım var mecbur çekin seni. Hop seni de aldım mı? Aldım. Evet. Kime niyet kime kısmet. Arkadaşına vuramadım sana vurayım bari bu Levi'yi. Evet, flame'i ufaktan temizledik gibi ama hala daha çatışma var galiba. Yunanlılardan bir tanesini telef etmişler. Atak atak deyip duruyorlar. Yani anlamadım ki ya. İlla yukarı mı çıkayım yani? Onu mu istiyorsunuz? Neyse, geleyim bakayım. Ne yapıyorsunuz siz orada? Bakayım düşman var mı? Yok gibi. Sağ taraftan ses geliyor. Hemen şuraya bir bakalım hızlıca. Şu marketten bir el bombası tarzı bir şey çekeyim hemen bakalım mı burada Farto birileri? Bırak. Var. Çekebilir miyiz? Yaklaştı ee, sanki. <laughs> Arap düşürdü, sövüyor araba. Umarım ona sövüyorsundur. Bana sövüyorsan işler değişir. Papadopoulos'lar sizi. Ha öbürü de düştü. Philip Morris midir nedir? Abi şurada biri vardı ya. Ulan nereye gitti bunlar? Ha ayak sesi var seni. Hop. Lan leşimi çekiyor. Lan dur. Lan dur. Arkadan skan var. Le oğlum sen nereden çıktın le? Lan bu Yunanlıları vuran herhalde ha. Vay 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 vay. Neyse. Aynen Yunanlıları vuran Arap bu. Eline sağlık paşam. Olsun beni de vurdun arada kaynattın ama olsun. Yapacak bir şey yok. Yine de güzel oyundu. Umarım izlerken sizler de zevk alırsınız arkadaşlar. Hemen şöyle bir tablomuza bakalım. Evet bir Türk hepinize bedel. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşçakalın.